Ee, şimdi biraz bu anneleri konuşalım isterseniz hocam.
Olur.
Çünkü e, anneler fedakardır. Öyle e, zihinlerimize kodlandı ama bu kodlanma durumu bazen e, onların da e, hakkını yememize sebep oluyor sanırım. Çünkü e, o kadar böyle toplumsal olarak annelere yüklenmiş, biçilmiş bir rol ki elbette yani içgüdüsel olarak da vardır bu. Bunun olduğuna inanıyorum ama bazen bu e, toplumsal olarak fazlasıyla e, bazı şeylerin baskın bir şekilde söylenmesi, ifade edilmesi de o durumu pekiştiriyor. Pekiştirdiği zaman da e, bu sefer anneler o rolden biraz uzaklaştığında, çıktığında kendilerini e, suçlu veya yetersiz de hissediyorlar. Belki bazı anneler o kadar fedakarlık yapmak istemiyor da olabilir, bilmiyorum. Veya işte e, yaptığı şeyler yanlış anlaşılacak gayesiyle biraz daha e, hareketlerine dikkat ediyor da olabilir ama annelerin neden bu kadar fedakarlıkla sizce e, özdeşleştiriyoruz? Veya işte fedakar olmayan bir anne var mıdır sizce? Bunu da merak ediyorum. Bu bir ön kabul mü ya da?
Ee, annenin çocuğuna karşı fedakar olması fıtridir.
Hı hı.
Hormonaldir. Allah e, uykusundan fedakarlık eder,
Evet.
istirahatinden fedakarlık eder, kimi zaman yiyeceğinden, içeceğinden fedakarlık eder. Allah rahmet etsin. Kayınvalidemin bir e, hali varmış. Eşim değerli Zekeriya Beyefendi bazen gözyaşları dolu dolu anlatır. Yokluk var. İşte kesme şeker var. E, kesme şekeri suya koyup e, sahur yapıyorlar. Şekerli suyla ekmek yiyip sahur yapıyorlar. Şeker az olduğu için anne çocuklarına veriyor. Kendisi turşu suyuyla ekmek yiyor. Turşu susatır. Tuzlu bir şeydir. Evet. Ama kendisi susamayı tercih ediyor. Çocuklarına şekerleri dağıtıyor. Ilık suyun içinde onları özüyor, eritiyor ve bazen de böyle ekmeğin arasına şekeri sarıp yerlermiş. Hatırlıyorum, ben de hatırlıyorum öyle şeyleri. İşte bunu sadece anne yapabilir. Sırtında taşıyor, yoruluyor da.
Evet.
Çocuk küçük, onunla beraber gidiyor. Çünkü çocuk yürüyemiyor, yürüse yorgundur, gıkı çıkmıyor. Aman çocuğum şey yapma, çocuk ıslanmasın diyor, onun üstünü örtüyor, kendisi ıslanıyor. Anne böyle fedakar olmasa o çocuk büyüyemez.
Evet.
O yüzden de <clears throat> Allah annelerin çocukları büyütürken, hamileyken çektiği sıkıntıların, doğum esnasında çektiği ağrıların, doğumdan sonra çocuklarını büyütmek için yaptığı fedakarlıkların tümüne öyle büyük mükafatlar veriyor, öyle büyük sevaplar veriyor ki <clears throat> <clears throat> Özür dilerim.
Estağfurullah.
Bunu duyan e, insan tekrar anne olayım, tekrar anne olayım, tekrar anne olayım diyesi geliyor.
Evet.
O yüzden anneler fıtraten Allah öyle yarattığı için fedakarlar. Böyle olmasa o çocuklar öyle olmaz. E, o yüzden e, bunun da hani normal olduğunu bilmemiz ve hani ya Resulallah kime yardım edeyim? Annene. Bir daha kime? Bir daha annene. Bir daha kime? Bir daha annene. Daha sonra kime? Babana diyor. Allah kullarına bir sorumluluk yüklediği zaman onun mükafatını da veriyor. Onun kolaylığını da veriyor. <clears throat> Yıllar önce ben hatırlıyorum. Çocuklardan birinin işte doğumuna bir ay falan var. Gecenin bir yarısı uyandım. Ay dedim şimdi uyku ne kadar tatlı. Eğer çocuk şu anda hayatta olsaydı, doğmuş olsaydı dedim. Yani herhalde ilgilenmekte çok zorlanırdım dedim. İnsan yaşadıklarını unutuyor zamanla. Hı hı. Oysa daha önce yaşadın. Kaç kere yaşadın?
Evet.
Dört kere, beş kere yaşadın. Çocuk olduğu zaman bu sözümü hatırladım. Hiç ağır gelmiyor. Ah dese uyanıyorsun. Sağına soluna dönse uyanıyorsun. Allah öyle bir titizlik, öyle bir duyarlılık veriyor. Bunu kendin oluşturmaya çalışırsan mümkünatı yok.
Evet.
Allah öyle bir hormonal denge nasip etmiş ki çocuk hastalanıyor, ona göre süt oluşuyor. Anne işte mutlu, ona göre süt oluşuyor. Allah ayarlamış. En büyük sanatçı, en büyük usta.
Evet.
Anneyi hazırlıyor, bebeği kucağına veriyor. O yüzden de e, yani annelik muhteşem bir şey. Bir kadından başka kimsenin yapamayacağı bir şey. Ancak kendi çocuklarına anne olabilir. Onun yapacağı her şeyi başkası yapabilir. Ev, ütü, çalışma, bu doktorluk, mühendislik, avukatlık, pilotluk herkes yapabilir. O yapmasa yapılır. Ama annelik sadece kişinin kendisi bireysel olarak canından can katarak yaptığı muhteşem bir eylem.
Annelerimize selam olsun o zaman.
<clears throat> Annelerimize selam olsun. Vefat edenlere rahmet etsin.
Vefa, rahmet diliyoruz Allah'tan.